Herkese merhabalar değerli izleyenler. Fenerbahçe Can Bartu tesislerimizden karşınızdayız. Bugün yine özel bir röportajımızla sizlerle beraberiz ve Dusan Tadic bizlerle birlikte bugün Saruhan Karaman her zamanki gibi bize tercümede eşlik edecek. First of all, Zdravo, kako si?
Dobro ti?
Dobro.
<laughs>
<laughs> Valla. Öncelikle e, son maçla başlamak istiyorum. Hızlı bir giriş yapalım. E, Sivasspor'u güzel bir galibiyetle mağlup ederek e, Dusan Tadic'in golleriyle beraber İstanbul'a döndük. Maç sonu konuşmuştuk ama genel olarak hem Sivasspor karşılaşmasını hem de şu ana kadarki olan sezonu Dusan nasıl değerlendirir?
Well, let's start with the previous game. We already talked after the game, but I also want to ask you again about the game. What would you like to say about Sivasspor game? We took very beautiful victory with your goals as well. Uh, what are your statements and opinions about this game? And also about the season so far?
Yeah, most important is that uh, we get victory because we know will be tough uh, game because uh, Sivas is uh, fighting for relegation to stay in the league, and then uh, it's always difficult to play against this kind of teams. Also, they play home and it's very cold and everything, and they have definitely some qualities. Uh, in first half, I think uh, they did a lot of good things and was not easy for us. And uh, yeah, most important that we get uh, our victory, what we spoke also last time. We have eight finals. This was one of the finals. Now we have seven finals. It's just one match behind us. We need to be consistent. We are going to the next match, and that's it, you know. We, we just need to go game by game and uh, to try to win uh, our matches.
En önemlisi elde ettiğimiz galibiyetti, zaferdi, üç puandı. Zaten zor bir maç olacağını biliyorduk maçtan önce. Çünkü Sivasspor'da ligde kalmak için mücadele eden bir takım, alt sıralarda bir takım. Dolayısıyla onlar da yüksek bir mücadele ortaya koydu. Zaten bu tarz rakiplere karşı oynuyorsanız tabii ki maçlar zorlu geçer. Söylemiş olduğum gibi biz her ne kadar bu şekilde zorlu şartlar olmuş olsa da kazanmasını bildik. Evlerinde oynadılar. Soğuk bir hava vardı. Söylemiş olduğum gibi bu, tiz, bu tip rakipler daima zorludur. Onların da kaliteleri var. Kaliteli bir ekip olduğunu düşünüyorum. Özellikle birinci yarı gerçekten iyi iş çıkardılar. Bize zorluklar yarattılar ve kolay olmadı bizim açımızdan. Ama yine söylüyorum, maçtan sonra da konuşmuştuk. En önemli şey galibiyet. Dolayısıyla bunu aldığımız için mutluyuz. sekiz final maçımız vardı Sivas maçından önce. Bu maçı arkamızda bıraktık ve yedi final kaldı. İstikrarlı bir şekilde devam etmemiz gerekiyor. Şimdiki hedefimiz tabii ki bir sonraki maçtan galibiyetle ayrılmak, ona hazırlanmak. Maç maç düşüneceğiz ve önümüzdeki tüm maçları kazanmak için elimizden gelenin en iyisini ortaya koyacağız.
Yine takımı soracağım ama Saruhan, Öncelikle Dušan'a şunu sormak istiyorum. Ee, çok güzel bir istatistiği var an itibariyle. Son yedi sezonda Avrupa'nın on büyük liginde on asist ve on bir, e, on gol barajını aşan tek futbolcu. Bu istatistik hakkında neler söyler? Zaten her zaman özveriyle çalışıyor ama inanılmaz bir istatistik. İnanılmaz bir e, ön plana çıkan durum. E, nasıl değerlendirir bu istatistiği?
Well, I want to ask an individual question to you about your statistic that you realized, which is very important. In the last seven seasons, in the ten the biggest leagues, you reached more than ten assists and ten goals. You are the uh, one player uh, who reached this statistic. You are the first player. İlk oyuncu değil mi bunu başaran? You are the first player who reached this statistic. And uh, so you're also a very hardworking player. We already known this. So what would you like to say about your this statistic?
Uh, this is a very nice, uh, statistic. I think it's, uh, normal when you are an offensive player, you need to make goals, you need to make assists, you need to, uh, be important for the team, not just with this kind of things, also with some things, other things. It's to defend for your team, to, to give character, to give mentality to your team, to run for your team. This is all, um, very important things, you know. Maybe some people, they don't see sometimes, and, uh, everyone is just looking when you make goal or you make assist, but, but there is the game. Sometimes you do so many other important things for the team, and this is not the goal or assist, you know. Of course, goal and assist, most of the people, they see, and it's very important. Uh, but it's not just that crucial, you know. You, you need to be important for your team, that your team is winning, because this is most important, and that you are important, uh, important, uh, part of that. But I think it's crucial to be also consistent, consistent in your work, consistent that you are always fit, that you are a professional. This is, I think, crucial things that, that, uh, that, that you have.
Elbette böyle bir istatistiğe sahip olmak çok hoş bir duygu, çok güzel bir şey. Zaten ofansif bir oyuncuysanız eğer bu durum sizler için kaçınılmaz. Asist yaparsınız, gol yaparsınız. Takımınız için önemli olmaya çalışırsınız. Bunlar gerçekten önemli ama sadece bu saydığımız istatistikler değil. Aynı zamanda takımınıza defansif anlamda da yardımcı olabilmeniz gerekiyor. Bir mentalite koymaya ve bir karakter koymaya, eğer takımın e, menfaatine ise bu durum, ki zaten menfaatine, bir karakter ve mentalite koymanız gerekiyor. Takımınıza yardımcı olabilmek adına aynı zamanda koşmanız gerekiyor, mücadele etmeniz gerekiyor. Sadece ofansif unsurları sayamayız bu noktada. Tabii ki bu her zaman birçok insan tarafından görülmeyebilir. Çünkü daima genele bakacak olursak insanlar gollere ve asistlere bakarlar. Tabii ki de bunlar önemli şeyler ama başka önemli şeyler de var söylemiş olduğum gibi. Bazen gol atamayabilirsiniz, asist yapamayabilirsiniz. E, fakat önemli olan şey aslında takımınız için yardımcı olabilmeniz bu saydığım unsurlarla alakalı olarak.
Tabii ki insanlar daha çok gole, asiste odaklanır. Tabii ki bunlar çok ama çok önemli ama takım olarak aslında en önemli şey galibiyetlerle maçlarımızı noktalıyor olmanız. Tabii ki siz de bu anlamda takımınız için önemli bir parça olmak durumundasınız. Buna katkı sağlayan bir oyuncu olmak durumundasınız. Ve bu noktada tabii ki istikrarı da çok önemsiyorum. Fit olmanız önemli, profesyonel bir şekilde yaşamanız önemli. Söylemiş olduğum gibi gol ve asistler dışında bu saydığım unsurlar da fazlasıyla önem taşıyor.
Tabii e, geçtiğimiz e, günlerde de bir istatistiği daha ön plana çıkmıştı. Onunla bağlantılı bir şey sormak istiyorum Saruhan, müsaaden olursa. E, ilk yüz resmi maçına Fenerbahçe tarihinde ulaşan ilk futbolcu oldu. E, hem bu istatistiğe bağlı olarak hem de kendi performansıyla alakalı, taraftarla alakalı şunu sormak istiyorum müsaadesi olursa. E, bazen kötü oynadığımız ya da kötü sonuç aldığımız zamanlar oluyor. E, bazen evet taraftarlarımız kendisine kızıyor çünkü ilk hedef alan isimler en önemli isimlerdir. E, en sevdiğine kızarsın. E, bu istatistikle beraber e, nasıl değerlendirir bazen gelen yorumları, bazen gelen kızgınlıkları? Dediğim gibi insan her zaman en sevdiğine kızar.
Well, in relation to previous statistic, I will also add another statistic that you reached the first hundred official game with Fenerbahçe. You're the earliest who reached this statistic. I also want to add a question about, about this, about the fans. You know, sometimes when we play bad and when we get bad results, the fans are showing reaction and they are criticizing the players. And first of them are, uh, mostly the, the most important players in the team. And you also know that you always get angry to the someone that you like most. So you reached the statistic, but what would you like to say about this comment, these reactions and these criticisms made by fans?
This is normal things, you know, in football also, when you're one of the most experienced players and one of the captains and everything, it's biggest responsibility on our shoulders. And then, um, if result is not good, of course you will be first one to blame with coach <laughs> or with, uh, with, uh, direction or with, uh, with boards and everyone. And this is normal things, you know, in football. When you're playing in big clubs, this is normal. You just need to know who you are, what you represent and what you do, and to be consistent in your work. And it's normal in season, you have sometimes good games, bad games, these kind of things, but you need to be consistent. You need to do everything possible for what for your team. What I say, sometimes make goals, assists, sometimes running, fighting for the team, uh, sometimes just giving some leadership, uh, organization, you know, it's it, this is normal things, you know, and in the end, We draw the line and then we see what we did, and then um, this is only way, and this is all normal things, you know.
Bunlar aslında normal olan şeyler futbolda, normal bir şekilde gerçekleşen durumlar aslında. Çünkü takımın içerisinde en tecrübeli oyunculardan bir tanesi olduğunuzda ve kaptanlardan bir tanesi olduğunuzda tabii ki omuzunuzdaki sorumluluk da çok ama çok büyük oluyor. Tabii ki sonuç iyi gitmediği zaman teknik direktörler suçlanır, tecrübeli oyuncular, kaptanlar suçlanır, yönetim suçlanır. Dolayısıyla bu tip şeyler olan şeyler futbolda. Zaten Fenerbahçe gibi büyük bir camiadaysanız eğer e, bu tip olayların olması, bu tip eleştirilerin, reaksiyonların olması da gayet normal. Ama burada aslında en önemli şey bana göre kim olduğunuzu bilmeniz. Takımınızı nasıl, e, takımınıza nasıl katkı sağladığınız çok önemli bu noktada. İstikrarlı olmanız çok önemli. Aynı şeyi yine tekrar edeceğim. Çünkü iyi maçlar oynayabilirsiniz sezon içerisinde, kötü maçlar oynayabilirsiniz ama burada en önemli şey istikrardır. Tabii ki de amacınız, isteğiniz bir futbolcu olarak takımın için en iyisini ortaya koymaktır. En iyisini e, gösterebilmektir. Bu söylemiş olduğum gibi biraz önceki sorunuzla bağlantılı olarak tabii ki de gol yapmak, asist yapmak bunlar önemli ama aynı zamanda mücadele etmeniz de gerekiyor takımınız için. Koşmanız da gerekiyor, liderlik etmeniz gerekiyor, organizasyona katkı sağlayabilmeniz gerekiyor. Dolayısıyla bu eleştirileri ben normal karşılıyorum. Bütün bunların neticesinde bir çizgi çizersiniz ve bu çizgiye baktığınızda neler yaptığınızı, neler yapamadığınızı aslında görmüş olursunuz. Söylemiş olduğum gibi bu tip eleştiriler gayet normal.
Bir güzel sorun var. Ee, hatırlayacaktır, Galatasaray geçtiğimiz sezon Galatasaray maçından sonra bir röportaj yapmıştık. Yine sen vardın Saruhan. Ee, söylediği sözden sonra e, insanlar dövme yaptırdı bu sözlere. Biz kurban değiliz, biz savaşçıyız şeklinde. Ona öncelikle fotoğrafı göstermek istiyorum.
He wants to show you first the picture that, you know, after we won against Galatasaray, you uh, said a sentence which was which may, which happened very popular.
Ardından da neler söyler bunun için?
You, we are not victims, we are fighters. And some of people made a tattoo this sentence. I wanted to show this to you.
Yes. No, it's, it's uh, very nice. It's nice. Uh, it's nice sentence. I learned that sentence.
Bir psikoterapist arkadaşımdan duymuştum. Kendisi daha önce McLaren'la da çalışıyordu. Ünlü birisi, kulüplerde de çalışmış birisi. Hep bize şunu derdi: Biz kurban değiliz, bizler savaşçılarız ve sonuna kadar da savaşacağız. Aslında bu cümle içerisinde şunu da anlayabiliriz. Mazeret gösteremeyiz hiçbir şeyi. Dolayısıyla mazeret göstermeden savaşmaya devam etmeli. Bu, bu cümle benim hep aklımda. Zaten burada makul olan, doğru olan şey de insanları ya da başkalarını suçlamak yerine her zaman kendimize bakmamız çok önemli bu noktada. Bir önceki soruda aslında eklemeyi unuttum, onu yine ekleyeyim. Bu tip şeyler aslında olabiliyor futbol içerisinde. Bu biraz kültürle de alakalı olabilir. Belki buna Sırp kültürü diyebilirsiniz, Balkan kültürü diyebilirsiniz. Burada da olan bir şey bu. Bir maç dünyanın en kötü futbolcusu olarak addediliyorsunuz. Diğer maç sonrasında, diğer maçta da En iyi futbolcu olarak lanse ediliyorsunuz. Böyle bir ortamda aslında biz e, futbolumuzu oynuyoruz. Söylemiş olduğum gibi Türkiye'de de var olan bir şey bu. Kendi ülkem Sırbistan'da da var olan bir şey. E, söylemiş olduğum gibi bir maç en iyisisiniz, diğer maç en kötüsüsünüz. E, tabii ki bu normal bir şey aslında, bizim kültürümüzde yaşadığımız bir şey. Çünkü bizler biraz daha duygusal insanlarız, öyle zannediyorum ki. Ama İngiltere'ye baktığımızda, Hollanda'ya veya Almanya'ya baktığımızda onlar tabii daha farklı şekilde reaksiyon gösteriyorlar, daha farklı hareket ediyorlar bu noktada.
E, tabii geçtiğimiz maçlardan konuştuk, performansıyla ilgili konuştuk. Saruhan, e, on bir puanlık farkı milyonların desteğiyle kapattık. E, şimdi çok az bir puan farkı kaldı. E, az önce de belirttiği yedi final maçımız kaldı. E, her birini kazanmak istiyoruz ve mutlu sona ulaşmak istiyoruz. Milyonların desteğiyle beraber e, bu puan farkını kapatmayı nasıl değerlendirir? Hem de bu güzel desteği nasıl yorumlar?
Well, many weeks ago the point difference were eleven. And then with the support of millions of people, millions of fans of Fenerbahçe, we closed this distance, this, uh, go, uh, this point difference. Now, as you said, we have seven final games. And of course, we want to win every single game that we're going to play. What would you like to say about this closing this points difference from eleven to three? And also, what would you like to say about the support of millions of Fenerbahçe fans in this period?
Definitely is a b-, big, uh, psychologist, uh, advan-, advantage for us, you know, because when you come from eleven points to just three points, it's a big advantage, you know. Still, um, uh, you know, what we can have in our hands, this is seven games. And, uh, we need to have focus and goal that we try and to do everything for these seven games, that we win these seven games. And then we will see if this will be enough for, uh, for, for this so important title for us. And, uh, definitely we need our fans, because with their support we are strongest, and, uh, we need them. And, uh, I'm sure they're gonna do very well for us. And, uh, we, I'm sure also that the team will give everything for Fenerbahçe. And these seven games, we will give everything what we have. This is no doubt. And, uh, yeah, they just need to do what they are doing always, to support us till the end. And then we will see if it's enough, uh, to be champion.
Kesinlikle aslında bu beraberinde psikolojik bir avantaj da getiriyor. Çünkü on bir puandan fark üçe düşüyor ve tabii ki de bu büyük bir avantaj sizler için. Ama şu an bizim kontrol edebildiğimiz, elimizde olan şey daha doğrusu oynayacağımız yedi maç. Dolayısıyla bu oynayacağımız yedi maça Odaklanmamız gerekiyor ve bu yedi maçta, kalan yedi maçta elimizden gelenin en iyisini ortaya koymak zorundayız. Bütün maçları kazanabilmek adına. Sonrasında tabii ki de göreceğiz bu yeterli olacak mı? Çok istediğimiz şampiyonluğu elde edebilmek için ki bu şampiyonluk gerçekten çok ama çok önemli. Tabii ki de bu noktada taraftarlarımıza da ihtiyacımız var. Bizler her zaman onların destekleriyle çok daha güçlüyüz. Buna hiç şüphe yok ve şundan eminiz ki her zamanki gibi oynayacağımız maçlarda, ileriki maçlarda da bizleri desteklemeye devam edecekler taraftarlarımız. Takım da hiç şüphe yok ki Fenerbahçe için elinden gelenin en iyisini ortaya koyacak bu kalan yedi haftada. Tabii ki de çok önemli. Bu yedi maç bizler açısından çok önemli. Elimizden gelenin en iyisini ortaya koyacağız. Buna hiç şüphe yok. Ve aynı şekilde taraftarların da her zamanki gibi bizlere destek olmalarını istiyoruz. Bir hiç şüphem yok ki bu kalan yedi maçta bizleri en iyi şekilde destekleyeceklerdir. Ama söylemiş olduğum gibi sonrasında bu kalan yedi maçta bütün maçları kazandıktan sonra şampiyonluk, yani bu kazandığımız maçlar yeterli olacak mı, olmayacak mı şampiyon olabilmek için bunu tabii ki de göreceğiz.
Son sorum. Ee, Dusan Tadic bahsetmedi. Biz de yayınlarımızda kısa kısa bahsettik ama e, geçtiğimiz ay çok hastalanmıştı. Yüksek ateşe rağmen antrenman yaptı, maça çıktı. Sahadan en son çıkanlardan bir tanesi, her zaman ekstra çalışır. Salonda da neredeyse hiç çıkmayanlardan bir tanesi. Ee, ilk gelenlerden bir tanesi. Yani birçok etmen var Dusan Tadic'le ilgili e, bildiğimiz, e, konuştuğumuz, sohbet ettiğimiz. Hem kendi performansıyla beraber artık yüzde yüzüne kadar ulaştı. Bununla beraber güzel bir söz daha paylaşmak ister mi? Güzel bir motto daha paylaşmak ister mi?
Well, many weeks ago, in the past, I mean, you were sick and you had a high temperature. But despite to this, you came to training, you played your game, and you are the last person who leaves the training pitch, and you also spend a lot of time, spend so much time in the fitness. And you're also one of the players who comes first to the training. So there are many elements and many points to talk about you in this, uh, in this meaning. And you also reached your hundred percent, uh, in terms of performance. So by adding these things, do you want to add a final sentence? Because it was the final question. Do you want to say any motto after these, uh, words?
Uh, no, nothing. Yeah, I think this is our obligation, you know, as a professional, uh, uh, sportist, we have big responsibility. We have big responsibility to the club, to the millions of the fans, to the people who believe in you. And, um, you, that's why I believe we need to do everything correct, and we need to, to do everything for, um, For that people who trust in you and, and, uh, in the club and, uh, and everything, because they give you big responsibility and you need to cope with uh, big responsibility. And this is only thing, you know, it's, it's, it's uh, part of our uh, job, and uh, I, I believe this is normal things, you know. If uh, this is for me normal, you know, I think we need to do everything possible for, uh, for the club, for us, for our families, for everyone, and uh, that's it, you know, because then we need to look mirror by our, ourselves alone, and you need to say, okay, I did everything what I can, and in the end this is most important.
Aslında söyleyebileceğim bir şey yok bununla alakalı. Bu bizim bir zorunluluğumuz. Çünkü bizler profesyoneliz. Sorumluluklarımız var. Kulübe karşı sorumluluklarımız var. Taraftarlarımıza karşı sorumluluklarımız var. Bizlere inanan insanlara karşı sorumluluklarımız var. Dolayısıyla sizin de bir futbolcu olarak, bir sporcu olarak en doğrusunu yapmanız gerekiyor. Her şeyi en doğru bir şekilde yapmanız gerekiyor. Çünkü karşınızda size güvenen milyonlar var, İnsanlar var. Dolayısıyla hem kulüp için hem bu insanlar için, size güvenen insanlar için her şeyin en doğrusunu yapmak gerekiyor. Çünkü kulüp size bir sorumluluk veriyor aslında ve sizin de bu sorumluluğu iyi bir şekilde yerine getirmeniz lazım. Bununla başa çıkabilmeniz gerekiyor. Söylemiş olduğum gibi bu saydığınız unsurlar, söyledikleriniz benim işimin bir parçası. Normal olan da bu zaten. Bunları yapmak gerekiyor bana göre. Kulübümüz için, ailemiz için, taraftarlarımız için en önemli şey aslında bizim elimizden gelenin en iyisini ortaya koyabilmemiz. Bunu yapmaya çalışıyoruz. Ve günün sonunda aynaya bakmamız gerekiyor. Ve aynaya bakıp şunu diyebilmemiz gerekiyor. Ben her şeyi yaptım. Yapabileceğimin en iyisini yaptım. Her şeyi yaptım. Bunu diyebilmek gerekiyor ki en önemlisi de aslında bana göre bu.
Teşekkürler Saruhan.
Rica ederim. Thank you so much.
Hvala brate.
Nema na čemu, brate.
<laughs> See you next week.
Rica ederim. Thank you. Yes, yes.
<laughs> Evet değerli izleyenler, çok özel bir röportajımızın daha sonuna geliyoruz. Dusan Tadic bizlerle beraberdi. Saruhan Karaman tercümede bizlere eşlik etti. Bir başka yayında görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın efendim.